Yani vahşi derken yani Müslüman değildir diyorlar. Biliyor musun? Yalnız siz bizi gören insanlardan sorun. Allah için ya.
Sonuçta önemli olan insan olmaktır. Biz de aynen normal diğer köyler gibi insanız, yaşıyoruz.
Ben bir şey demeyeceğim, siz diyeceksiniz. Siz gideceksiniz dışarıdan millete anlatacaksınız. Yani biz gittik, vahşi değiller. Bu dediğiniz gibi değiller diyeceksiniz. Bu yavaş yavaş böyle devam eder. Yani bugün siz geldiniz, gördünüz, gittiniz anlatmasanız gene aynı şeydir.
Ataları yaklaşık 1200 yıl önce İslamiyet'i yaymak için Bağdat'tan göç edip Diyarbakır'ın Lice ilçesi yakınlarına yerleşmiş. Ancak o günden beri ne bölgede kabul görmüşler ne de insanlarla sağlıklı bir iletişim kurabilmişler. Hatta yerel halk tarafından vahşiler, canavarlar, gayrimüslimler denilerek dışlanmışlar. İlk İslam halifesi Ebu Bekir'in torunu Şeyh Rıdvan'ın soyundan geldikleri söylenen köylüler, eski adı Sünni kelimesinden türeyen Sine olan bölgenin tek Arap köyü Oyuklu'da yaşıyorlar.
Sünni, Sine dedin mi başka bir şey sanki canavardır diye. Ama biz de insanız. Ve örf ve adetimiz çok güzel bir şey. Gelsinler, görsünler.
Oyuklu köyü sakinlerine göre ötekileştirilmelerinin asıl nedeni bölgedeki herkes gibi Kürtçe, Zazaca ve Türkçe yerine Arapça konuşmaları.
1000 seneden önce buraya geldik. O zaman buradaki hep çevre hep Hristiyanmış. Tamam mı? Biz Müslüman olarak gelmişiz buraya. Ondan sonra <clears throat> yalnız dilimiz Arapça tabii. Buradaki çevre Arapça değil yani Kurmançlar ne bileyim her türlü Zaza her türlü şey vardır. Bir kere uymamışlar.
Oyuklu köylüleri Arapça dedikleri ancak içerisinde Arapça, Türkçe ve Kürtçe kelimeler bulunan farklı bir dil konuşuyor. Bu dil Kürtçe ve Zazaca konuşulan bölge halkı tarafından anlaşılmıyor.
Bizim dilimiz de Arap'tır. Biz dilimizi inkar etmiyoruz. Ne olsa olsun. Geldik burada zaten Müslüman çevremizde yok olduğu için biz Müslümanlık burada kurduktan sonra çevremiz hepsi arkamızda konuşuyor yani dil nedeniyledir.
Ancak Arapça bilenler dahi bu konuşmaların önemli bir bölümünü anlamıyor. Dışarıdan gelenlerle Türkçe ve Kürtçe konuşarak anlaşan Oyuklu köylüleri kendi geleneklerine göre ve içe dönük bir hayat yaşadıkları için vahşi ve canavar olmakla suçlanmaktan ötürü üzgünler.
Özüyor hani insanın suçu olmayan bir şey bir iftira atıldığı zaman özüyor tabii ki.
Normal şimdi gidip dışarıda normal kardeş kardeş oturup konuşmak varken niye birbirimizin arkasından böyle kötü kötü şeyler söyleyelim? Tabii ki üzülüyoruz yani milletin gözünden kendimizi böyle hani ikinci sınıf muamelesi görüyor. O laflar yani. Vahşi, bunlar Müslüman değil, gayrimüslim. Yani bunları derken yani biz illaki yani bu bir amaç için yapılıyor yani.
Dışarıya kapalı bir yaşam sürülen Oyuklu'da yaşayanların hepsi akraba. Çevre köyler tarafından dışlanma, kendi geleneklerini korumalarına neden olmuş. Şimdilerde durum biraz değişse de 250 hane ve 2000 nüfuslu köylerinin dışına ne kız veriyorlar ne de kendi deyimleriyle soyları temiz olmayanlardan yani dışarıdan kız alıyorlar. Bunun nedenini Halife Ebu Bekir'in soyundan geldikleri için soylarının bozulmasını istememelerine bağlıyorlar.
Silvan, Hazro, Kulp, Lice bu çevrede İslam yokmuş. O yüzden biz kız vermemişiz dışarıya, kız almamışız. Nedeni de şudur. Soyumuz değişmesin diye. Hala da o geneli devam ediyoruz yani.
Köyün mezarlığında Halife Ebu Bekir'in soyundan geldiği söylenen şeyhlerin türbeleri bulunuyor. Çevresinde ayakkabıyla gezmenin yasak olduğu türbeye çıplak ayakla ve uzun bir yokuş tırmanılarak ulaşılıyor. Köylüler, Türkiye'nin dört bir yanından ziyaret olarak adlandırdıkları türbeye gelen ziyaretçiler için imece usulüyle tüm ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Ji bo tirsa, ji bo evê ku sabiya çê nabe, lo ji her nexweşî tê, ji bo şîfa tê li wir e. Tê li wir radikevin, baş dibin, qurban şer jê dikin. Ji bo tirsa, bi hezara însan tê baş dibe.
Şimdilerde en çok önemsedikleri şey ise köylerindeki su sorununun çözülmesi. Siyasetin sorunlarını çözme konusunda isteksiz davrandığı zamanlarda tepkilerini seçimleri boykot ederek gösteriyorlar. Örneğin kanalizasyon sorunları çözülmediği için 1 Kasım 2015 seçimlerini boykot etmişler ve köyde sadece 2 kişi oy kullanmış. Onlar da seçim için köye gelen sandık görevlileri olmuş. Su sorunu çözülmezse önümüzdeki seçimleri de boykot edebileceklerini söylüyorlar.
Her tarafta su var, bizim suyumuz yok. Orada da DİSKİ'nin suçudur. Yani orada DİSKİ Vali Bey ilgilenmeseler gene boykot ihtimali olabilir. Gelen iktidar hizmet için geliyor. Hizmeti yapmazsa kusura bakmasın, oyu da almayacak. Kim olursa olsun.
Yıllardır ötekileştirilen ve içine kapanan Oyuklu köylüleri artık bu ötekileştirmenin son bulmasını istiyor. Onların tek isteği insanların haklarında ön yargılı olmamaları.
Gelsinler, görsünler, kendi fikri, başkasının söylediği için söylemesin.
Gördüğü şeyi söylesin.
Allah için gelsin, bizi görsün, bizimle tanışsın, otursun, kalksın, yatsın. Bir haftalık, bir ay burada kalsın. Biz misafir severiz. Ya yeter ya, biz de bıktık ya. O kadar da olmaz ya. Değil mi abi? <laughs> Sizi de rahatsız ettim, özür dilerim. Tamam. <laughs>